Merhaba, yeni bir oyun ile yine karşınızdayız. Dünkü oyunumuza gösterdiğiniz ilgi için de tekrar çok teşekkür ediyoruz. İşte bugünkü oyunumuz. Yeni oyunumuzda evdeki stokladığımız tuvalet kağıtlarını kullanıyoruz. Temiz bir ortamda oynadığımız için kullanılabilir halde olacak. Tuvalet kağıdından dev bir kule yapıyoruz. Kulenin büyüklüğü ya da uzunluğu çocuğun yaşına ve hayaline göre şekillenir. Sonrasında yıkmak kısmı en sevdikleri kısım. Topla yıkarak hedef oyunu şekline getirebilir. Araba seven çocuğunuz ile arabanın yıkması da sağlanabilir. Ya da kaba motor gelişimi için koca bir tekme atmasını isteyebiliriz. Evet, oyunumuzu oynadık. Bu paylaştığımız oyunların çok kısa, tüm gününüzü almayan oyunlar olduğunu farkındayım. Ama asıl olan çocuğunuzun serbest oynaması ve bu sırada sizin onun eşlikçisi olmanız. Yani onun yanında bağınızı kuvvetlendireceğiniz bir ortam oluşturmanız ve eğlenmenizdir. İyi eğlenceler diliyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.